Allah'ın rahmeti, bereketi ve güzel ahlakı üzere çalışmalarımıza devam etmeyi arzuluyoruz ve devam ediyoruz. Meryem suresinin 5. bölümüne başlıyoruz. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Meali 66. ayet. İnsan ben öldükten bir süre sonra sahiden yeniden hayata döndürülecek miyim diyor. 67. İnsan düşünmez mi ki daha önce hiçbir şey değilken biz onu yaratmışızdır? Rabbine andolsun ki onları muhakkak şeytanlarla birlikte mahşerde toplayacağız. Sonra onları cehennemin çevresinde dizüstü çökmüş vaziyette hazır tutacağız. 69. Sonra her gruptan Rahman'a en çok asi olanlar hangileri ise çekip çıkaracağız. Sonra ateşi bağlamayı hak edenleri elbette en iyi biz biliriz. İçinizden oraya varmayacak hiçbir kimse yoktur. Bu Rabbinin kesinleşmiş bir hükmüdür. 72. Sonra biz kötülükten sakınanları cehennemden esirgeriz. Zalimleri de dizüstü çökmüş olarak orada bırakırız. Azim olan Allah doğru söyledi. Tefsiri. İlk yaratılışı düşünmeyen insanlar öldükten sonra dirilmeyi inkar etmekte ve çürüyüp toz toprak olduktan sonra yeniden dirilmenin bir hayal ürünü olduğunu iddia etmektedirler. Oysa insan ilk yaratılışını düşünürse kendisini yoktan var eden bir kudretin ölüp toz toprak olduktan sonra onu yeniden diriltebileceğine kanaat getirir. Nitekim Allah Teala başka ayetlerde de insanları ilk defa nasıl yaratmışsa öyle dirilteceğini, bunun kendisi için daha kolay olduğunu ifade buyurmuştur. Rum suresi 27, Yasin 79 da olduğu gibi. 68. ayetteki şeytanlardan maksat insanların ilahi huzura çıkıp dünyada yaptıklarından hesaba çekilecekleri bir ahiret günü olmadığını, hayatın sadece bu dünya hayatından ibaret olduğunu iddia ederek insanları aldatıp saptıran inkarcı önderlerdir. Yüce Allah bunları ve bunların kandırarak yoldan çıkardığı kimseleri mahşerde toplayıp cezalarını vereceğini buyurmuştur. Allah'a en çok asi olanların çekip çıkarılacağını, ayrılacağını belirten 69. ayetteki ifade bazı tefsirciler tarafından şöyle yorumlanmıştır.
İsyankarların bir kısmı ayırt edilip cehenneme atılacak. İsyanı daha hafif olanlar ise bağışlanacaklar. Ancak tefsircilerin çoğunluğuna göre ayet bütünüyle kafirlere dairdir. Ayırt edilmekten maksat ise insanların inkarcılık ve isyan derecesine göre çeşitli gruplara ayrılmasıdır. Buna göre her grup cehennemde durumuna uygun bir tabakaya atılacaktır. Suç işleme ve inkarda öncülük ve önderlik edenlerin azabı daha ağır olacaktır. Nahl suresi 88 ve Ankebut suresi 13. ayetler. Ancak sonuç itibariyle 70. ayette belirtildiğine göre kimlerin daha fazla isyankar olduğunu eksiz bilen Allah Teala herkese isyan ve günahlarının derecesine göre hak ettiği cezayı da eksiksiz bilecek ve en adilane bir şekilde uygulayacaktır. İçinizden oraya cehenneme varamayacak hiçbir kimse yoktur. Mealindeki 71. ayette geçen cümleyle devamı üç türlü yorumlanabilir. A. Bunlardan maksat sırattan geçenlerdir. Mümin olsun, kafir olsun. Bütün insanlar aynı zamanda cehennemin üstünde kurulmuş olan sırattan geçmek zorunda oldukları için oraya uğramış olurlar. Ancak 72. ayete göre kötülükten sakınanlar cehennemden esirgenirken zalimler dizüstü çökmüş olarak orada bırakılacaktır. B. Maksat kafirlerdir ve bunlar cehenneme gireceklerdir. C. Potansiyel olarak her insan ameline göre cennete olduğu kadar cehenneme de girebilecek durumdadır. 73 ve 76. ayetlerin meali. 5. bölümümüze devam ediyoruz. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. 73. ayet. Kendilerine ayetlerimiz açıkça okunduğu zaman inkar edenler iman edenlere iki topluluktan hangimizin konumu daha üstün ve mensupları daha iyi diye sorarlar. 74. Oysa onlardan önce de daha varlıklı ve daha gösterişli olan nice nesiller helak ettik. De ki, kim sapkınlık içinde ise dilerim Rahman ona süre versin. Sonunda kendilerine vaat olunanı, azabı veya kıyameti gördükleri zaman konumu daha kötü ve orduları daha zayıf olanın kim olduğunu öğreneceklerdir. 76. ayet. Allah doğru yola gidenlerin hidayetini güçlendirir. Kalıcı olan iyilikler Rabbinin katında hem mükafat bakımından daha hayırlı hem de sonuç bakımından daha iyidir. Azim olan Allah doğru söyledi. Tefsiri.
73 ve 75. ayetler. Genellikle peygamberlere ilk inananlar toplumun zayıflar ve fakirleridir. Onları inkar eden ve ise servet ve iktidar sahipleridir. Bu kesim inananları daima küçümsemiş, horlamış ve ezmeye çalışmıştır. Kur'an'da bunun örneklerine yer veren birçok ayet vardır. Hazreti Peygamber Allah'ın ayetlerini açıkça okuyup da müminleri müjdelediği, müşrikleri de uyardığı zaman o şımarık müşrikler gururlarına kapılarak eğer bu iyi bir şey olsaydı bizi bırakıp da onlara gelmezdi diyerek, yani Ahkaf suresi 11'de de olduğu gibi diyerek kendilerinin daha üstün, müminlerin daha aşağı olduğunu ileri sürmüşler. Onlara hangimizin konumu daha üstün ve mensupları daha iyi, siz mi daha güzel yok konaklarda yaşıyorsunuz, biz mi şeklinde sorular yöneltmişlerdir. Gurura kapılmış olan müşrikler ancak fakirleri yanında kovduğu takdirde Hazreti Peygamber'in tebliğini dinleyebileceklerini bildirmişlerdir. En'am suresi 52 ve 53. 74. ayette bu kendini beğenmişlere toprağı işleyerek bayındır ülkeler meydana getiren, sonra da inkarcılıkları yüzünden Allah'ın gazabına uğrayan Ad ve Semud gibi eski kavimlerin akıbetleri hatırlatılarak onların kalıntılarına bakıp ibret almaları tavsiye edilmektedir. Sert bir tehdit içeren 75. ayet ve 73. ayetteki soruya verilmiş bir başka cevaptır. Allah Teala bu tehditle müşriklere vermiş olduğu evlat, devlet ve servetin gerçekte bir lütuf olmadığını, onlara bu nimetlerin verilmesinin bir istidraç olduğunu ifade etmektedir. Kul Allah'ın vermiş olduğu nimeti hayırlı işlerde kullanıyorsa bu nimetin artırılması, sürekli kılınması bir lütuftur. Eğer sahip olduğu nimet sebebiyle şımarıyor ve onu kötü şeylerden kullanıyorsa ona mühlet ve fırsat verilmesi de bir istidraçtır. Araf 182. ayet. Ayette söz konusu edilen müşriklerin durumu buna örnektir. Nahl suresi 97, Müminun suresi 55 ve 56. ayetlerde olduğu gibi. 76. ayet doğru yola gidenler diye çevirdiğimiz ihtedev fiili sözlükte doğru yolu bulmak, yol göstermek manalarına gelen hüda, hedi, hidayet kelimesinden türemiş çoğul bir fiildir. Tekil ihteda, bu fiilin mastarı olan ihteda ise gerçeğe ulaşmak, doğru yolu bulmak anlamlarına gelmektedir. Terim olarak inançsız iken veya başka bir dine mensupken İslam dinini benimsemeyi ifade eder. İhtida eden kimseye mühtedi denir.
Kur'an'da 85 yerde geçen hüda kelimesi ise sözlükte yol göstermek, kılavuzluk etmek anlamına gelmektedir. Müfessir ve kelamcılar hüda kelimesine bağlamına göre çeşitli manalar vermişlerdir. Ragıp el-İsfahani aynı kökten olan ve aynı manaya gelen hidayeti lütufla kılavuzluk etmek, yani bütün yaratıklara ve özellikle ilahi emirlere muhatap olan insanlara yol gösterme şeklinde tanımlamış ve Kur'an'da yer alan bütün hidayet kavramlarını içinde bulundukları ayetlerin genel kompozisyonu çerçevesinde gruplandırmıştır. Buna göre Allah'ın insanlara olan hidayeti dört merhalede oluşur. 1. Her mükellefe lütfettiği akıl ve idrak yetenekleriyle hayatını sürdürmeye sağlayan zaruri bilgiler. Vahiy ve peygamber yoluyla yaptığı davet. 3. Hidayeti benimseyenlere lütfettiği tevfik. 4. Hak kazananların ahirette cennette mükafatlandırmak. Bu hidayet türleri buradaki tertibe göre birbirine bağlı olup bir sonraki hidayetin gerçekleşmesi için bir öncekinin meydana gelmesi şarttır. Allah doğru yolda gidenlerin hidayetini güçlendirir. Mealindeki cümleden kastedilen mana 3 ve 4. merhaledeki anlamlardır. Buna göre bir kimse aklını ve iradesini kullanarak doğru yola girerse Allah ona o yolda yürüyüp başarıya ulaşmayı nasip eder. Ahirette onu mükafatlandıracak cennetine koyar ve mutlu kılar. İşte kurtuluş budur. Ayetin devamı da bunu vurgulamaktadır. Hayırlı davranışların Allah katındaki sevabı yeryüzündekilerin iftihar ettikleri her şeyden daha üstün ve sonuç itibariyle daha iyidir. Çünkü hayırlı iş ahirette intikal edecek ve sahibine ebedi olarak fayda sağlayacaktır. Evet, 5. bölümümüzün sonuna geldik. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. 6. bölümde buluşmak ve devam etmek dileğiyle Allah'a emanet olun.